Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Türkçe dersinizden deneme sınavı sorularıyla sizlerle beraberim. Toplamda on beş tane soru sizlere göstereceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'da Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz. Öğrencilerden hangisi dar sözcüğünün zıt anlamlısını kullanmıştır? Zıt anlam demek yani ters anlam. Dar sözcüğünün zıt anlamlısı geniş. Ve A şıkkındaki öğrenci Ali ile geniş sokakta yürüdük derken burada geniş sözcüğünü kullanmış, yani zıt anlamlıyı kullanmış. Cevabımız A şıkkı oldu. B şıkkındaki öğrenci büyük elmalardan aldım demiş. Büyük sözcüğü küçük sözcüğünün zıt anlamlısıdır. C şıkkındaki öğrenci kısa saçlarım var demiş. Kısa kelimesi de uzun sözcüğünün zıt anlamlısıdır. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Fatih dersleri dikkatle dinler. Bu nedenle nokta nokta cümlesi aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlanabilir? Notları hep düşüktür. Bu ifade buraya uygun değil. Neden? Çünkü dersleri dikkatle dinleyen bir öğrencinin notları düşük olmaz, yüksek olur, değil mi? B. Başarılı bir öğrencidir. Evet, bu ifade buraya uygun. Çünkü dersleri dikkatle dinliyormuş. B şıkkını işaretleyelim. Her zaman arkadaşlarını rahatsız eder ifadesi de buraya uygun değil. Cevap olarak B şıkkını işaretledik. Üçüncü ve dördüncü sorularımız aynı kağıtta. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur diyor. Cümleyi okuyalım. Yeşim dersini yapmadığı için çok üzgündü. Kim sorusunun cevabı var. Yeşim. Niçin? Bunun da cevabı var. Dersini yapmadığı için. Nerede? Bu sorunun cevabı yok. Biz de bunu arıyorduk zaten. O yüzden cevap C şıkkı oldu. dört. Ömer en az Can nokta nokta akıllıdır cümlesinde boş kalan yere hangisi yazılmalıdır? Kadar. Ömer en az Can kadar akıllıdır. Evet, bu uygun. B şıkkına bakalım. Ömer en az Can çok akıllıdır. Bu uygun olmadı. C şıkkına bakalım. Ömer en az Can fazla akıllıdır. Bu da uygun olmadı. Cevap olarak A şıkkını koymamız lazım. Kadar sözcüğü buraya uygun. Geldik beşinci soruya.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç anlamı vardır? Şimdi neden sonuç anlamı nasıl oluyor? Eğer bir cümlenin içinde yapılan işin, eylemin nedeni yazılmışsa biz bunlara neden sonuç cümleleri diyoruz. Şimdi A şıkkını okuyalım. Sınıfımızı temiz tutmalıyız. Buradaki ifadenin nedeni yok. O yüzden bu neden sonuç cümlesi değil. Dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Yine bunun nedeni yazılmamış. Ama C şıkkında çok kitap okuduğu için her konuda bilgisi var. Bakın burası sonuç bölümü. Her konuda bilgisi var. Bunun nedeni çok kitap okuduğu için, nedeni de yazıyor. O yüzden bu cümlede neden sonuç anlamı var. Neden sonuç cümlesi. Cevabımız C şıkkı oldu. Altıncı sorumuz, başarılı bir öğrenci olan Bekir büyüyünce doktor olmak istiyor cümlesinde altı çizili sözcüklerin yerine aşağıdakilerden hangisini getirirsek cümlenin anlamı değişmez. Cümlenin anlamı değişmesin istiyorsak o zaman buradaki sözcüklerin yerine eş anlamlarını koymamız gerekir. Öğrenci kelimesinin eş anlamlısı talebe. Doktor kelimesinin eş anlamlısı da hekim. O zaman doğru cevap A şıkkı olacak. Buraya talebe ve hekim sözcüklerini koyduğumuzda cümlenin anlamı değişmez. Çünkü bunlar eş anlamlı sözcükler. Cevabımız A şıkkı oldu ve işaretledik. Yedinci sorumuza bakalım. Tekil sözcüklerin numaraları hangi seçenekte verilmiştir diyor. Tekil sözcük ne demek? Yani bir tane olan varlıklar demek. Birden fazla olduğunda, iki veya daha fazla olduğunda çoğul oluyor. Şimdi bakın, elmalar sözcüğü çoğul ifade ediyor. Çünkü birden fazla elma olduğunu anlıyoruz. Silgi dediğimizde bir tek silgi aklımıza geliyor. Demek ki buradaki silgi kelimesi tekil. Bunu işaretleyelim. Kalemler dediğimizde birçok kalem aklımıza geliyor. Çoğul. Çanta dediğimizde bir tek çanta aklımıza geliyor. Bu da tekil. Muzlar sözcüğü de çoğul. O zaman iki ve dört numaralı sözcükler tekil sözcükler. Cevabımız B şıkkı oldu. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Bakalım. Yarın köye gideceğiz. Bu cümlede herhangi bir yazım yanlışı yok. Arda'nın kalemi kayboldu. Bu da doğru çünkü bakın özel isim Arda, bir insan ismi. Yanına gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış ve doğru. Dün Murat bana kızdı. Bakın burada bir insan ismi var ama baş harfi küçük yazılmış. İnsan isimleri cümlenin içinde de olsa, başında da olsa, sonunda da olsa baş harfleri muhakkak büyük yazılması gerekir. Çünkü özel isimdir. O yüzden C şıkkında hata yapılmış ve C şıkkını işaretledik. Dokuzuncu sorumuz, masa, odun, bez, sıra, defter sözcüklerini sözlük sırasına göre sıraladığımızda baştan üçüncü sözcük hangisidir diyor. Şimdi sözlük sırası demek alfabe sırası demek. Ve sözcükleri sıraya koyarken baş harflerinden başlıyoruz sıralamaya. Şimdi masa sözcüğünde M harfi var. Burada O var, B var, S ve D var. Şimdi alfabeyi düşündüğümüzde B harfi diğerlerinden önce geliyor. Yani B sözcüğü birinci sırada olacak.
Daha sonra kalanlar arasında D harfi diğerlerinden önce geliyor. O zaman defter sözcüğü de ikinci sırada olacak. Bize baştan üçüncü lazımdı. Şimdi bulacağız cevabımızı. Şimdi kalanlar arasında M harfi, O harfi ve S harfi var. M harfi O ve S'den daha önce geldiği için masa sözcüğü baştan üçüncü sıraya gelir. O zaman cevabımız A şıkkı olur ve A şıkkını işaretledik. onuncu sorumuza geldik. Hangi cümlede yazım yanlışı yapılmıştır diyor. A şıkkına bakalım. Ankaralılar İstanbul'u çok beğenmiş. Şimdi İstanbul bir şehir ismi ve yanına gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Burası doğru. Öğretmenim Ankara da şehir ismi diyebilirsiniz. Evet doğru ama burada ayrılmamış. Neden acaba derseniz şöyle. Ankara bir şehir ismi. Ama yanına gelen ekler Ankara sözcüğünü değiştirmiş. Yani Ankara'da yaşayan kişiler olmuş. Ve burada özel bir kişiden bahsetmiyor. Ankara'da yaşayan bütün kişilerden bahsediyor. Ve bir çokluktan bahsediyor. Ve bu şekilde olduğunda, yani Ankaralılar dediğimizde veya Ankaralı dediğimizde birçok kişi aklımıza geldiği için artık bunu kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Ve burada doğru bir yazılış var. Şimdi B'ye bakalım. Sevimli köpeğim Fino arkamdan geldi. Bakın buradaki Fino sözcüğünü yazarken baştaki F harfinin büyük olması gerekiyor. Neden? Çünkü köpeğe bir isim verilmiş ve bir özel isim olmuş artık. O yüzden özel isim olduğu için baştaki F'nin büyük yazılması gerekiyor. B şıkkını işaretleyelim. Yani evcil hayvanlarımıza verdiğimiz isimler de artık özel isim olur. Onların baş harfleri her zaman büyük yazılır. Ama köpek derken K küçük yazılır. Çünkü köpek dediğimizde birçok köpek aklımıza gelir. Ama Fino dediğimizde sadece o köpeği kastettiği için özel isim oluyor ve baş harfi büyük olması lazım. C şıkkı Can'ın kalemi kaybolunca çok ağladı. Burada Can büyük harfle başlamış ve kesme işaretiyle ayrılmış doğru bir yazılış var. Cevabımız B şıkkı oldu. Bu şekilde açıklamış olduk. Şimdi on birinci soruya bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazılışı doğrudur diyor. Değer, iğne ve soğan. Şimdi doğru cevap A şıkkı olacak. Değer sözcüğü doğru yazılmış. Yumuşak G ile yazılıyor. Buradaki iğne sözcüğü şöyle yazılmalıydı. İğne yumuşak G ile yazılmalıydı. Soğan sözcüğü de aynı. Soğan olması lazımdı. Hangisi türemiş? Yani aldığı ekle yeni anlam kazanmış sözcüktür. Şimdi türemiş sözcükler nasıl oluyor? Ee, bazı sözcüklerin yanına gelen ekler o sözcüğü değiştiriyor. Örneğin size bir örnek vereyim. Bakın kalem sözcüğü, kalem dediğimizde yazı yazdığımız bir araç aklımıza geliyor. Şimdi yanına başka bir ek koyacağım. Bakın kalemlik. İşte bu gelen lik eki şu anda kalem sözcüğünü değiştirdi. Kalemlerin konulduğu kutu oldu. Bakın anlamı değişti. İşte bu şekilde anlam değiştiğinde biz bunlara türemiş sözcükler, yani aldığı ekle yeni bir anlam kazanmış sözcükler diyoruz. Şimdi bakalım. A şıkkında kitaplar sözcüğü var.
İlk hali, en sade hali kitap değil mi sözcüğümüzün? Yanına gelen lar eki onu çoğul yapmış. Kitap kavramı hala aynı. Kitaplar dediğimizde sadece birden fazla çok olan kitaplar aklımıza geliyor. Yani burada kitap sözcüğü değişmemiş. Sadece sayısı çoğalmış. Halıya, bakın bunun ilk hali halı. Yanına gelen ek onu değiştirmemiş. Halı yine aynı halı. Ama C şıkkında bakın gözlük sözcüğün ilk hali göz. Göz bir duyu organımızdır değil mi? Vücudumuzdaki bir duyu organı. Yanına gelen lük eki ne olmuş? Gözümüze taktığımız bir araç haline dönüştürmüş onu. Yani anlamı değişmiş. İşte biz buna türemiş sözcük diyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretledik. on üçüncü sorumuz. Dedem atlarına yem verdi. Yukarıdaki cümlede altı çizili kelime için hangisini söyleyemeyiz diyor. Şimdi bakın burada atlarına sözcüğünü çizmişler. A şıkkındaki özel isimdir diyor. Bu yanlış söylüyor. Biz bunu işaretleyeceğiz de diğerlerini de göstereyim ben size. B şıkkındaki tavşan çoğul addır diyor. Evet, çoğul isim. Bakın at, atlar olmuş. Birden fazla hayvan aklımıza geldi ve çoğul halde. C şıkkındaki tavşan da eş sesli yani sesteş kelimedir diyor. Şimdi eş sesli kelime ne demek? Bunu da açıklayayım. Örneğin at sözcüğü bazı cümlelerde bir hayvan olarak kullanılır. Mesela dedem ata bindi. İşte ben ata bindim. Burada bir hayvan olarak. Başka bir cümlede farklı bir anlamda kullanılabilir. Mesela Ali taşı at. Yani taşı uzağa fırlat manası var. Bakın at sözcüğü cümle içerisinde değişik anlamlara gelebiliyor. İşte biz böyle sözcüklere sesteş yani eş sesli sözcükler diyoruz. Bir örnek daha vereyim. Örneğin gül sözcüğü. Gül dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bir çiçek ismi geliyor. Bir de gülmek değil mi? İşte Ayşe çok güldü. Bakın gülmek anlamına da geliyor. Ya da Ayşe annesine gül verdi. Bakın iki cümlede değişik anlamlara geldi. Bunlar eş sesli kelimeler ve at sözcüğü de eş sesli bir kelimedir. Hem hayvan olarak kullanılır hem de bir nesneyi atmak, fırlatmak manasında kullanılır. A şıkkındaki tavşan e, yanlış bir ifade söylüyordu. O yüzden biz A şıkkını işaretleyeceğiz. Çünkü bize bunu soruyordu zaten. on dördüncü sorumuz. Kızdı kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Ayşe düzenli bir kızdı. Evet, buradaki kelime bir cinsiyet belirtmiş değil mi? Erkek, kız. Yani cinsiyetini söylemiş. Ayşe düzenli bir kızdı demiş. B şıkkında annesi çocuğa kızdı. Buradaki kızdı sözcüğü yani biraz öfkelendi manası var. C şıkkında otobüsü kaçırınca çok kızdı. Bakın yine öfkelenmek, kızmak manası var. B ve C aynı anlamda. Ama A şıkkı farklı anlamda kullanılmış. Cevap olarak A şıkkını işaretledik. Şimdi on beşe bakalım son sorumuza. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi eş sesli kelimedir diyor.
Bir sözcüğü eş sesli değildir. Bir dediğimizde işte sayı bir tane olduğu aklımıza geliyor. Beş sözcüğü de aynı. Ama bin sözcüğü eş seslidir. C şıkkını işaretleyelim. Örnek vereceğim. Örneğin e, Ali ata bin. Yani atın üstüne çık otur manasında var. Bir de bin sayısı var değil mi? bin T L ile alışveriş yaptım. Ya da babam bana bin lira verdi. Bakın iki farklı anlamda kullanabiliyoruz. Az önce de anlatmıştık. İşte eş sesli kelime C şıkkı olacak. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.